Evet sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Tekrar kümesimizdeyiz. Ee, bugünün videosu garip bir Arap kaçak hikayesi. Bu arkadaşlar da burada bizi takip ediyorlar. Evet, şöyle ilk başta uçum kümesinden başlayalım. Ee, şu gördüğünüz arkadaş e, kaçak olarak yakaladık. Ama gerçekten çok <laughs> yani saçma bir şekilde e, yakalandı. Bu diğer yavru nerede? Orada, tamam. Ee, şimdi bu arkadaşlar dün e, tam olarak şurada uçuyorlardı. O taraflarda. E, ben de tam kümesi kapatmış eve gidiyordum. E, sonra baktım oraya dağa indiler. E, bir iki tane de posta vardı bunun yanında. E, havada çok taklatmıyordu baktığımda, dedim e, parlak falan vermeyeyim. Yani parlak falan çekmedim. E, sonrasında postalar kalktı. E, bu da onların yanına gitti. Bu da onların yanına gitmeye çalışıyordu. Onların üstüne geldi, böyle baktım üç dört tane taklatör sefer çekiyor. Şöyle çok güzel. E, muhtemelen erkek. E, sonrasında işte ben e, Gök'ü götürdüm. Benim gök damızlığım var biliyorsunuz. Gök babayı götürdüm kanal olmadığı için. İşte onun yanına koyarız falan, çekeriz falan filan diye. E, işte sonra kalktı bunlar. Postalar da tekrar kalktı. Ben de herkes yakalamaya çalışmıştır böyle sandıkla. Bu, bunlar gerçekten çok açtı. Muhtemelen sahibi ya bakmadı ya bir şey yaptı. Ben de işte öyle sandıkla yakalamaya çalışayım dedim. İpi falan bağladım. Sandığın içine kadar tam geliyorlar. Sonra tekrar çıkıyorlar. Ee, en son bu tam yere yemledim biraz. Tam arkasını döndü. Bir atıldım bunu. Ee, kuyruğundan yakaladım onu. Ee, böyle güzel bir oyunlu. Bakalım yeni uçururuz yavrularımızla beraber. Güzel de uçuyor. Bu arada da dumanlı şuraya yumurtlamış. Biliyorsunuz onun eşini göndermiştik. Onu da atalım. Daha yeni yumurtlamış herhalde. Şöyle çıkalım. Yumurtayı da atalım şöyle. Onlardan zaten yavru almayacaktık. Arkadaşlar da böyle yatıyor. Uçum kümesimiz böyle. Ee, bugün uçumu yaptım. Şimdi kapattım kümesi. Yemlerini de verdim. Burayı kapatalım. Bizim damızlık kümesine geçelim şimdi.
Burada nasıl değişiklikler var? Ee, şöyle bakın. Şöyle güzel bir şey yaptım. Baktım onu çöpün yanına atmışlar. Her tarafı sallanıyordu çiviyle falan biraz e, dengeledim işte. Güzel bir hale getirdim bakın şöyle. Şuraları falan çok şey değil ama e, oraya muhtemelen tel yapacağım. E, gökle yeni dişimiz de eş oldu. Şu ikisi bakın. Şu gökle şuradaki buraya da yuva hazırlamışlar. Onlar da yumurtlayacak. Bunlar da beyaz ve küllünün yavruları. Bakın bu arkadaşlar da Gök'ün tek başına büyüttü arkadaşlar bakın. Ee, biliyorsunuz Gök bunların ikisini tek başına büyütmüştü. Onlar da gayet güzel bir hale geldi. Burada şu an sadece dört tane yavru var. Diğerleri full şey. E, anaçlar. E, beyaz ve küllü gidecek. Alırlarsa. E, yavruların ikisini de vereceğiz. E, onların da alıcısı çıkarsa gönderim yaparız her yere. Sıkıntı yok. Böyle bir şey yaptım işte buraya da. Şöyle yemlerini de verelim onların. Gel. E, dumanlının altında bir takım yumurta var. O yumurta çıksın. O eşhaneyi alıp bunu koyacağız yerine. E, şu beyazın yumurtası çıktı mı diye bakacağım da beyaz saldırıyor biraz. Çıkmamış. Onların altında Araplar yumurtası var biliyorsunuz. Onların yumurtasına baktırıyoruz onları. Ama daha çıkmamış. Bakın bu arkadaş da böyle çok güzel bir hale geldi. Ee, Araplar da tekrar yumurtaya kovalıyor şimdi. Ee, onlardan da tekrar yavru almaya çalışacağız. Bir takım yumurtalar orada zaten. Onların bir yavrusunu sahiplendireceğim. Ee, tepesi bozuk olanı. Diğer ayna kuyruk bende kalacak. Ee, tekrar bir ayna kuyruk yavru çıkarsa ikisini eşleyeceğiz. Çünkü Araplarda ayna kuyruk daha çok tercih ediliyor yani daha çok gidiyor. Bunun da içine şöyle bakın. Şöyle folyonu falan hazırladım. Güzel bir şey oldu. Aslında eşhane olarak da kullanabiliriz ama eşhane olarak gerek yok. Ona yine böyle şurasına bir tel yapacağım. Şu şekilde kullanacağız. Bu da çok sağlam değil. Bunu atarız artık yani. Bir yere koyarız. İçine de ne güzel leti döşemiştim. Artık bunun içine döşeyeceğiz leti alta falan. Sıkıntı yok. Bir şekilde hallederiz. Bu da çok sallanıyor da bayağı şu an sağlam. Güzel. Sadece şunlar bakın. Şunlar çıkıyor. Hatta çıktı. Alttakini de çıktı. Şöyle çıkartmayalım. Şöyle koyalım da kuşlara batmasın.
Şöyle içeri çevirirsen. Tamam, onu çıkarttım. Şöyle kenara atalım bunları. Tel yapacağız muhtemelen oralarına. Ee, şu bakın. Dumanın orada yatıyor. Şu aynı otel gibi, şu tel gibi. Oraya tel yaparız büyük ihtimalle. Şu şu kapı kapanmasın. Ben o kapıyı tutayım. Hayır, çık dışarı oğlum. Ya bu arkadaş da buradan çıkmıyor. Neyse onu şimdi çıkartırım. Biraz anaçlara da buğday vereyim. Gel. Neyse ben onu birazdan videodan sonra çıkartırım oradan. Anaçlar inşallah çıkmamıştır. Hava her zamanki gibi rüzgarlı. Hafta içi günlük güneşli olan havaya hafta sonu bir şeyler oluyor vallahi arkadaşlar. Şöyle yere atayım da yerde yayılın bakayım. Yani gerçekten anlamıyorum, hafta içi çok güzel hava. Hafta sonu <laughs> bir şeyler oluyor. Dün de aynıydı, bugün de aynı. Dün uçurum yapmadım. Bugün biraz yapayım dedim, biraz uçurdum işte. Ee, o yeni yavruya da yarım, yavaş yavaş başlayacağız. Onu kaybetmek istemem, o yüzden biraz bekleteceğim onu yani, biraz tam alışsın, sıkıntı yok. Ondan sonra başlarız uçurumlara artık. İşte bu atmaca bir türlü müsaade etmiyor. Sürekli yani sürekli her kafamı kaldırdığımda havada atmaca var. Atmaca sıkıntılı ya. Şu dişiye bakacaktım da. Onlar yumurtaya kovalıyordu. Bakın hatta. Onlar tekrar yumurtlayacak artık, tek kendileri baksın yavrulara. Ee, şu arkadaşlar da yeme düşsün, onları da uçum alacağız. Bu diğer ikisini e, dediğim gibi Mersin iline yakın olanlar varsa e, gönderim sağlarım. Bu eş e, bu alt tarafta hep çıkmış, onları falan e, biraz tadilat yapacağım birazdan. Dediğim gibi o şekeri ve şarabi yavruyu e, şu ikisini İstanbul'un e, İstanbul diyorum ya. Mersin yakın illerine veririz. Bak bak bak. Aynen şu ikisi. Anne baba oyunu zaten. Kuşlarımızı biliyorsunuz. İsteyen, sahiplenmek isteyen olursa onları da veririz. Ee, biliyorsunuz şeker ile şarabiyi sahiplendirdik. Ee, gökle dişimizi eşledik. O köşedeki dişiyi. Biliyorsunuz bizim efsane dişimiz atmaca maalesef yedi. Aldı artık atmaca.
Yani gerçekten burnumda tutuyor dese yeridir yani, burnumda tutuyor. Maalesef verdik atmacaya. Sıkıntı yok, yavruları var üç tane şu an, iki de burada var, beş tane. Soyunu devam ettiririz bir şekilde inşallah. Ee, yavru alabilirsek. Bu şimdilik burada duruyor maalesef. Yer ayarlayamadım ama bir şekilde onu da oraya koyacağız. Ee, kışın da tam tersi. Bunu buraya koyacağız. Şu bizim şeyi de tam karşıya. Çünkü kışın soğuk alıyor orası. Bakın şu şeyler falan hep çıkmış. Biraz tadilat yapacağım ona şimdi. Yorgunum ama yine bir şeyler ayarlamaya çalışacağız. Ee, dediğim gibi kümeste son durumları böyle. <laughs> O şekilde garip bir kaçak yakaladık. Onu da tekrar son bir kez göstereyim sizlere. Şurayı kilitleyelim. Tamam, burayı kilitledik. Arkadaşlar video tam orada kayda kapanmış. Arabayı gösteremedim. Ee, şimdi de köpeğe çıkarttım. Ee, videomuz böyleydi. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.